Sakin. Ortak bir mutabakat olmadan hiçbir iş yapmayacağız.
Madem kafalar bu kadar karışık, yardımcı olalım.
Oylamaya geçmeden önce benim söylemek istediğim bir şey var müsaadenizle.
Senin bu oylamada söz hakkın yok. Sen bu masanın bir üyesi değilsin. Yakında bu fani dünyanın da bir üyesi olmayacaksın. Vaden doldu.
Artık ben de bu masanın bir üyesiyim. Kraliçenin davetiyle.
Hadi lan orada.
Yani bu ne demek oluyor Suat Efendi? Benim kılıma bile dokunamazsın. Çünkü artık kraliçenin himayesindeyim.
Geri basın, tamam mı? Sakın ateş açmayın ha, durun.
Nedenmiş o?
Bu adamlar kraliçenin himayesine girmiş. Şimdi onlara saldırırsanız kraliçeye saldırmış olursunuz.
Kraliçe kim?
Bu masanın asıl sahibi. Taht onun, güç onun, her şey onun, tamam mı? Kraliçenin himayesindeki birine mermi atarsanız döner size nükleer atar, bak iflahınız şaşar. Durun, tamam. Var benim aklımda başka bir şey, bana bırakın. Ben halledeceğim, azıcık zaman verin yeter.